Merhaba. Komadan selamlar. Bugün sizlere komada geçirdiğim sürede aklıma gelen çılgın bir konudan bahsedeceğim. Paranın olmadığı bir dünya nasıl olurdu? Bir düşünün. Dünyada para yok, cüzdanlar boş, bankalar kapalı, borçlar, krediler, faturalar diye bir şey yok. Kulağa hoş geliyor değil mi? Ama bu aynı zamanda toplumsal ve ekonomik yapının tamamen farklı bir şekilde işlemesi anlamına geliyor. Gelin bu konuyu derinlemesine birlikte inceleyelim. Bakalım paranın olmadığı bir dünya neye benzerdi ya da bir şeye benzer miydi? Birinci, takas ve değişim sistemi. İlk olarak paranın olmadığı bir dünyada en temel değişim yöntemi takas olurdu. Yani ihtiyaç duyduğunuz şeyleri elde etmek için elinizde olan başka bir mal veya hizmeti değiş tokuş etmeniz gerekecek. Örneğin bir çiftçi ürettiği buğdayı bir marangozun yapacağı sandalye ile takas edebilir. Ancak bu sistemde bazı sıkıntılar da var. İhtiyacınız olan şeyi tam da karşı tarafın ihtiyaç duyduğu anda bulmanız zor olabilir. Bu, ekonomi literatüründe çifte tesadüf sorunu olarak adlandırılır. Herkesin ihtiyacı olan şey her zaman elinin altında olmayabilir. Bu yüzden topluluklarda takasın etkili bir şekilde yapılabilmesi için ciddi bir organizasyon gerekiyor. İkinci, kaynakların ortak yönetimi, paranın olmadığı bir dünya demek, doğal kaynakların da bambaşka şekillerde yönetilmesi demek. Şu anki dünya düzeninde kaynaklar genellikle piyasalar ve fiyat mekanizmaları üzerinden dağıtılıyor. Ancak para ortadan kalkınca su, enerji ve gıda gibi temel ihtiyaçların nasıl paylaşılacağı büyük bir soru işareti haline gelir. Bu noktada devreye kooperatifler girebilir. Yani insanlar tarımda, üretimde ve kaynak kullanımında bir araya gelerek ortak çalışırlar. Böylece herkes hem üretime katkıda bulunur hem de kaynaklardan faydalanır. Bu yapı demokratik karar alma süreçlerini de teşvik eder. Ama unutmamak gerek. Kaynakların yönetimi her zaman zorlu olabilir. İhtiyaçların nasıl karşılanacağı, kimin ne kadar alacağı gibi sorular ortaya çıkabilir. Üçüncü, zaman bankaları ve hizmet değişimi. Bir diğer ihtimal ise zaman bankaları olabilir. Zaman bankaları, insanların yaptıkları işin karşılığını zaman olarak aldığı bir sistemdir. Yani bir saat boyunca birisine yardım ettiğinizde karşılığında siz de bir saatlik bir hizmet alma hakkı kazanırsınız. Örneğin bir saat bahçenizi düzenleyen bir komşunuza, siz de ona yemek yaparak borcunuzu ödeyebilirsiniz. Bu sistemde herkesin zamanı eşit gibi görünse de bazı beceriler daha fazla talep görebilir. Örneğin çok talep gören bir becerinin sahibi diğerlerine göre daha avantajlı hale gelebilir. Ancak zaman bankaları toplumsal dengeyi sağlamada önemli bir araç olabilir.
İnsanların birbirine yardım ettiği, toplulukların dayanışma içinde olduğu bir düzen hayal edin. Dördüncü, eğitim ve bilginin serbestçe paylaşılması. Eğitim, paranın olmadığı bir dünyada nasıl olurdu? Bugün eğitim sistemleri büyük ölçüde ekonomik kaynaklara dayanıyor. Okullar, üniversiteler, özel kurslar hep parayla işliyor. Ama paranın olmadığı bir dünyada bilgi paylaşımı çok daha açık ve ulaşılabilir olabilir. Toplum içindeki herkes öğrendiği bilgiyi paylaşarak diğerlerinin gelişimine katkıda bulunabilir. İnsanlar birbirlerine mentor olabilir, deneyimlerini paylaşarak başkalarına rehberlik edebilir. Böyle bir dünyada eğitimin yaygınlaşması ve herkesin kendini geliştirmesi toplumun genel refahını artırabilir. Beşinci, ihtiyaç temelli üretim. Peki ya üretim nasıl olurdu? Günümüz dünyasında birçok üretim kâr amacı güderek yapılıyor. Yani üreticiler tüketicilere ihtiyaçlarından fazla mal ve hizmet sunarak kâr elde etmeyi hedefliyor. Ancak para olmadığı bir dünya ihtiyaç temelli bir üretimi zorunlu kılabilir. Yani yalnızca gerçekten ihtiyaç duyulan şeyler üretilir. İnsanlar lüks tüketimden ziyade temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik üretim yaparlar. Bu aynı zamanda doğayla daha uyumlu bir yaşamı da beraberinde getirebilir. Sürdürülebilir yöntemler kullanılır, çevreye daha duyarlı bir üretim süreci benimsenir. Böylece hem insanlar ihtiyaçlarını karşılar hem de doğaya zarar vermeyen bir yaşam düzeni ortaya çıkar. Altıncı, sosyal adalet ve eşitlik. Paranın olmadığı bir dünya, sosyal adalet açısından da büyük değişiklikler getirebilir. Şu anki dünyada para insanların sosyal statülerini büyük ölçüde belirliyor. Zengin olanlar kaynaklara ve fırsatlara daha kolay erişebiliyor. Ama paranın olmadığı bir dünyada herkesin temel ihtiyaçları karşılandığı için eşitsizlikler azalabilir. Bu sistemde herkes yeteneklerine ve katkılarına göre toplum içinde bir yer bulabilir. Sosyal bağlar güçlenir, dayanışma artar. İnsanlar birbirine daha fazla güvenir ve topluluklar içinde daha eşit bir şekilde ve engeller.
Zorluklar yaşamaya başlar.
Tabii ki paranın olmadığı bir dünya bir ütopya gibi görünebilir. Ama bu düzenin kendi içinde zorlukları da olacaktır. İlk olarak insanların çalışmaya yönelik motivasyonları nasıl sağlanacak? Para birçok insan için önemli bir motivasyon kaynağı. Para yoksa insanlar iş yapmaya nasıl ikna edilecek? Bir diğer zorluk da kriz anlarında ortaya çıkar. Doğal afetler, salgınlar veya savaş gibi olağanüstü durumlarda kaynakların hızla dağıtılması gerekir. Para olmadığı için kaynakları yönetmek ve ihtiyaçları hızla karşılamak daha karmaşık hale gelebilir.
Toplumun bu tür durumlarda nasıl organize olacağı büyük bir soru işareti. Sonuç olarak paranın olmadığı bir dünya birçok yeniliği ve toplumsal değişimi beraberinde getirebilir. Fakat bu düzenin sürdürülebilir olması için insanların işbirliği yapması, dayanışma içinde olması ve güçlü bir sosyal yapı kurması gerekecektir. Para olmadan da insanlar hayatlarını sürdürebilir. Fakat bu yeni bir sistemin dikkatli bir şekilde inşa edilmesini gerektirir. İşte size düşünmeniz için bir soru. Paranın olmadığı bir dünyada siz nasıl yaşardınız? Hangi becerilerinizi toplulukla paylaşırdınız? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu alternatif senaryo hakkında sizin de yorumlarınız varsa mutlaka paylaşın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hayatı farklı bakış açılarıyla keşfetmek hepimizi düşünmeye ve öğrenmeye teşvik eder. Bir sonraki komada görüşmek üzere, hoşça kalın.